En büyük cömert. Önemli bir sefer hazırlığı yapılıyordu. Peygamberimiz herkesten yapabileceği yardımı en üst sınırda yapmasını istedi. Hazreti Ömer bu isteğe uyarak büyük miktarda bir yardımla Hazreti Peygamber'in huzuruna çıktı. Hazreti Peygamber sordu. Ya Ömer, malının ne kadarını yardım olarak getirdin? Hazreti Ömer cevap verdi. Tam yarısını getirdim ya Resulullah. Size getirdiğim kadar da geride var. Biraz sonra Hazreti Ebubekir geldi. O da büyük bir yardımda bulundu. Hazreti Peygamber ona da sordu. Malının ne kadarını getirdin? Cevap verdi. Tamamını getirdim ya Resulallah. Evimde Allah ve Resul'ün sevgisinden başka bir şey bırakmadım. Bunun üzerine Allah Resulü şöyle buyurdu. Allah yolunda fedakarlıkta Ebubekir'i kimse geçemeyecek.